Arkadaşlarım. Sizi de böyle güzel bir yerlere çeke çeke götürüyorum canım arkadaşlarım. Ben çok geziyorum değil mi arkadaşlarım bana? Bana diyebilirsin şu maskeden de Hülya bir maskede kurtul kurtul gözü kör olasın şu maske. Korona attı arkadaşlarım. Biz koronada yan gebereceğiz, yan öleceğiz ya Rabbi. Bak burası da pastane. Bakın size çekeyim arkadaşlarım. Çok güzel. Canınız çekmesin arkadaşlarım. Benim de biraz böyle kötü huylarım var. Böyle her şeyi çekiyorum. Canınız çekecek vallahi, ne yapayım. Yeğenim de yazıp duruyor. Kuyruğa görüyor musunuz? Kimse almıyor. Korona attı arkadaşlarım. Kuyruk kuyruk. Bak sandalyeleri de kaldırmışlar arkadaşlarım. Burada banklarda oturuyorsun. Korona attı diye millet acayip korkmuşlar. Ne bileyim ama korona var da işte. Ben de yakalandım, ben de atlattım. Bakın arkadaşlar. Böyle şeyler koymuşlar, banklar. Bank vardı, bankı kaldırmışlar. Koronanın yüzünden. Böyle bir şey yapmışlar. Ne diyorlar, havada yağmurlu vallahi. Burası da McDonald's. McDonald's Türkiye'de var zaten. Vallahi korona dinliyorlar mı arkadaşlarım, bakın. Ha işte. Korona var diyorlar. Koronada bir tövbe estağfurullah. Yağmur da çok yağıyor. Ama burası da böyle kafe house. Allah millet kafayı yemiş dolaşmış. Hava da bozuk, bu da çıkış da ben biraz daha dolaşmam gerekiyor arkadaşlarım. Da annem 3'te geliyormuş. Orada da şey var. Avusturya'nın gofret şeyleri. Havada bir gün yağmurlu. Bakın. Koronayı dinliyorlar mı size göstereyim arkadaşlarım. Yapış yapışlar. Vallahi. Koronada bir şey diyeceğim de bu gidişle zor biter. Millet anca yapış yapış. Bakın burada da Mozart, Salzburg'un meşhur çikolatası. Arkadaşlarım Mozart. Fıstık. İnsan canı çekiyor değil mi arkadaşlar? Benim de canım çekti de fiyatları nasıl bakalım. O işte idare eder. Bakın arkadaşlarım. Bank oturma şeylerini kaldırmışlar. Millet oturmasın diye McDonald's'a bakın. Ha. Yapış yapışlar. Vallahi billahi ya Rabbi, insanın içi sinir oluyor. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Cansınız. Ciao Bella.